Özellikle 2012'den itibaren başlayan bir süreç bu. Son yaşadığımız Kahramanmaraş depremlerinin ardından da hızlanan bir proje kapsamında buradayız. Türkiye Paleosismoloji Projesi. Bu yaklaşık 25'in üzerindeki kurumdan 100'ü aşkın bilim insanının çalıştığı çok büyük bir proje. Hatta dünyanın en büyük paleosismoloji projesi diyebiliriz. Paleosismoloji projesi deyince ne anlıyoruz? Fayların geçmişine bakarak ileride nasıl deprem üretecekleriyle ilgili bir yaklaşım gösteren bir bilim dalı paleosismoloji. Dolayısıyla burada özellikle 3 tane bakanlığımız, İçişleri Bakanlığı, Enerji Bakanlığımız, Sanayi Teknoloji Bakanlığımızın olduğu, TÜBİTAK'ın desteklediği bir KAMAK projesiyle 9 Eylül Üniversitesi'nin yürütücülüğünde Bozova fayını çalışıyoruz. Neden Bozova fayını öncelikli olarak aldık ve çalışıyoruz? Bu önemli çünkü Atatürk Barajı'na yakın bir fay. Evet, uzunluğu itibariyle 50-55 kilometre bir fay, 7'ye varan bir deprem üretebilir ama Atatürk Barajı'na etkisiyle ilgili önemi var dolayısıyla biz öncelikli olarak Bozova fayıyla ilgili öne çekerek bu fayın geçmişini anlamaya yönelik bilimsel çalışmalar başlattık bir sene boyunca. Burada da yaklaşık olarak bir aydan beri çalışıyoruz. 5 tane farklı alanda bizim hendek dediğimiz kazılar yaparak fayın içine bakarak o fayın deprem tarihçesiyle ilgili veriler elde ediyoruz. Bu projenin sonucunda 8 ay 9 ay sonra bu tarihlemeleri de yaptığında, laboratuvar çalışmaları da bittiğinde biz bu fayla ilgili çok daha fazla bilimsel veriye sahip olacağız. Burada önemli olan, biliyorsunuz, Atatürk Barajı 90'larda yapımına başlanan bir baraj ve o zaman tabii o dönemde biz diri fay projeksiyonumuz bugünkü gibi değildi. Ama o zamanki yapım aşamasında şöyle bir şansımız olduğunu düşünüyorum ben. Atatürk Barajı'nın bentini kesmiyor bu fay. Yani bunu bilinçli mi yapıldı, bilinçsiz mi yapıldı o çok önemli değil ama en azından bendi kesen, çünkü depremde iki tane hasar oluşuyor. Bir tanesi yüzeyi yırtılması, bir tanesi dalgadan kaynaklı hasarlar. Dolayısıyla biz en azından Atatürk Barajı'nın bendini kesen bir fay riskinden kurtulmuş durumdayız. En azından onu söyleyebiliriz. Tabii Bozova fayı kırılırsa Atatürk Barajı'nın bendi ve özellikle havzanın güneyiyle ilgili bir baskınla ilgili bir tehlike olur mu? Bu çalışmanın sonunda yapılacak çalışmalarla o ortaya çıkartılacak birazcık daha. Ama Atatürk Barajı önemiyle özellikle Bozova fayı öncelikli fay olarak ilan edildi ve burada 3 üniversite, 9 Üniversitesi, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi ve Afyon Kocatepe Üniversitesi'nden hocalarla beraber yaklaşık 10 kişilik bir ekiple yaklaşık bir aydan beri çalışıyoruz. Kötü senaryo ile ilgili konuşmak için çok erken ama en azından fay bendi kesmediği için şu anda birazcık rahatız diyebiliriz. Evet, şu anda çok büyük korkulacak bir durum söz konusu yok. En azından biz fayın bendinin, barajın bendinin fay tarafından kesilmediğini biliyoruz. Dolayısıyla bu bizim için bir avantaj. Ama bu çalışma bittikten sonra Sarsıntı kaynaklı bir hasar baraja bu anlamda zarar verir mi? Bunun simülasyonları yapılacak. Baskın haritaları hazırlanacak, en büyük riskte ne olur diye ve bu da Adıyaman ve Urfa ve daha güneydeki illerimiz için il afet risk azaltma eylem planları çerçevesinde AFAD'ın bünyesinde değerlendirilecek. Yani bunlar özellikle devletin farklı kurumlarına altlık olacak bilgileri oluşturabilecek çok önemli bir projeden bir tanesi diyebiliriz.
Ile yaptığımız örneklendirmelerle bu fayın ne zaman